Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Roblox Studio'da takıma özel kapı nasıl yapılır onu göstereceğim. Videoya başlamadan kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Öncelikle kapı modelimizi tasarlıyoruz ve ana partımızın ismini TeamDoor yapıyoruz. Team Door'a Proximity Prompt'u ekliyoruz. Size açıklama kısmında verdiğim script'i kopyalayarak bu TeamDoor adlı partın içine atıyoruz. Burada tırnak içinde gördüğünüz kısım takımın adı. Şimdi takımımızı oluşturalım. Siz hangi takımınıza yapmak istiyorsanız o tırnak işareti içine takımınızın tam adını yazmalısınız. Şimdi kapımızı deneyelim. Gördüğünüz gibi kapı çalışıyor. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.